Tatlı minişlerle birlikteyiz. Alin ve Defne ile birlikte. Hazır mısınız? Kaç yaşındasınız siz?
Dört. Dört.
Dört. Çok büyümüşsünüz artık. O kadar miniş sayılmazsınız.
Ama benim dört yaş doğum günüm oldu bile.
Dört yaş doğum günü olabilir.
Ama benim doğum günüm yaklaştı.
Benim doğum günüm de yaklaştı. Sizi davet edeceğim.
Ama benimki oldu.
Ama benimki unicorn konseptli olacak. Şimdi parmak uçlarımızı ne yapıyoruz? Tavşan kulağı. Flex, point. Flex, güneşlenmeden aşkım sırtını kaldır. Antalya'da güneşleniyor gibisin sen. Başla. Bir, iki. Sırt üstü yere yat. Köprü yapabiliyor musunuz siz? Aferin ya, bravo size. Oo, çok güzel yaptınız. Şöyle yan, bravo. Otur yere, otur. <laughs> Otur.
Yaşlı. Ben terledim.
Şimdi benim terledin mi? Yeter zaten bu kadar. Beş hareketli.
Geldi.
Uykun geldi, terledin. Ve uzat sağ bacak, şpagat. Elleri koy yanına, hoppa. Elleri koy. Say bakalım, aç bacakları. Burası düz. Çok güzel. Kapat, ayağa kalk, yanıma gel. Gel yanıma. Aferin size. Sizinle gurur duydum. Bravo. Bay bay yap. Öpücük de ver. Mua.